Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Belinay karalanmayı bırak.
Bugün boyama yapacağız.
Başlayacağız. Başkası yine müdahale etmesin.
Şimdi ben karanlık görünüyorum.
Tamam, anlaştık mı? Başlıyoruz.
Umarım sorun olmaz. Sonradan aydınlık bir yere geçeriz.
Sen de yaptı.
Şimdi arkadaşlar resme başlıyoruz.
Ne sonra?
Arkadaşlar şimdi
Benimki sarı ya.
ben ne resim çizsem ilk onu düşünelim.
Geç yapıyorsun. Bak yapıyor. Anladın mı?
Aklıma bir elbiseli prenses geldi.
Yanlarma.
Bakalım, hayal gücünüze bağlı. Şimdi arkadaşlar ben başlayacağım.
Neyse sorun değil.
Ve size hep resim videoları çekiyorum çünkü resim yapmayı çok seviyorum. Hadi başlayalım.
Peki ondan sonra. Tamam, devam
Uzun sürerse kusuruma bakmayın.
Tamam. İlerle.
Evet arkadaşlar.
Oje yap. Belinay lütfen. Belinay yapma.
Tamam. Şimdi kaşını yapıyoruz arkadaşlar. Kaşı biraz kalın olsun.
Bak lütfen konuşuyorsun. Arkadaşın bitirdi ha.
Fazla kalın oldu.
Jeton.
Silgimizi alalım. Ve arkadaşlar herkes hata yapabilir. O yüzden dünyanın en büyük resmi bile bir hata yapabilir.
Tamam, yaparsan yapma. Çocuklar ikiniz de tebrikler. 5'e 5. Çok iyisiniz.
Şöyle silelim.
Şimdi
<laughs> Evet arkadaşlar.
bir dakika. Bir dakika.
Şöyle bir saniye.
Belinay'la Ecrin olsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam, sen de yaparsın. Sen de Baran'a da yaptıracağım. Oynamayan Baran kaldı. Belinay bu tarafta olsun çocuklar. Belinay görüyor musun? Tamam Belinay. Bu tarafa da. Tamam mı? Sen de Hüsnü'yle yaparsın. Tamam mı? Anlaştık mı?
Arkadaşlar şu an yapıyorum.
Hazır mıyız? Başlıyoruz. Biraz büyük. Müdahale çocuklar. Evet, Ecrin daha erken başladı.
Arkadaşlar hangi rengi boyayacağımızı şunlardan seçebiliriz.
Söyle.
Birkaç tane renk var arkadaşlar.
Evet. Oje çocuklar, oje.
Birazcık açalım.
Evet çocuklar yaptılar. Çocuklar yaptılar. Daha hızlı. Söyle.
Evet.
Muhammed müdahale etme. Muhammed.
Tamam arkadaşlar, bence oldu. Şimdi burnunu yapıyorum.
Muhammed karışma Muhammed. Bekleteceğim seni daha karışırsan.
Pijama. Tamam. Ecri biraz daha hızlı. Aray.
Bir saniye, dudağı eğri oldu.
Cahil. Konuştu kazandı.
Arkadaşlar siz sıkılırsanız videonun sonuna gelip bakabilirsiniz nasıl olduğunu.
Dünya kazandı. Evet. Ecri daha sanki
Şimdiden söyleyeyim. Tamam, evet.
11 saniye senden önce yaptı.
Saçları kıvırcık olsun bence.
Tamam.
Böyle kıvırcık kıvırcık.
Baş başa gidiyor çocuklar. Evet. 6-4'te Belinay kazandığını açtık diyoruz. Şimdi Umut ve Hüsnü var.
Saçı bayağı bir uzun olsun, böyle poposuna kadar gelsin.
Baran oynamak istiyor mu Baran?
Sırtına falan.
Kameranı aç Baran. Baran oynamak istiyor musun? Kafanı salla oynayacaksan.
Evet arkadaşlar, çiziyorum.
Oynamak istiyorsan parmağını kaldır Baran. Parmağını kaldır oynayacaksan. Umut sen burada ol. Baran mı oynasın Hüsnü mı? Kim oynamak istiyor?
Harika bir kıyafeti olsun.
Hüsnü oynamak istiyor musun Umut'la? Tamam, Baran oynamak istiyor. Baran kaldırmış. O zaman Baran da burada oynasın.
Buradan şöyle kıvırcık kıvırcık olsun arkadaşlar.
Çocuklar. Evet. Umut bu taraftasın. Baran bu tarafta. Efendim.
Saçı sizce hangi renk olsun?
Çocuklar ama süre dolmuş.
Ona da karar veririz.
10 dakika ara verelim, tamam mı? Dinlenin.
Bu şu an 5 dakika geçmiş.
10 dakika ara verelim ondan sonra, tamam mı?
Hızlanalım biraz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birazcık ileriye aldırdım. Şöyle elbisesi olsun. Şurada bir tane kemeri olsun.
Evet, tamam. Belki de bizi içeride bir tam yarış yaptırıyorduk. Bak süre dolmuş, sesi bitiyor ya, anladım.
Evet arkadaşlar. Şimdi gözlerinin içini yapalım. Gözleri hangi renk olsa, yeşil mi olsun, mavi mi olsun, sarı mı olsun, kırmızı mı olsun, kahverengi mi olsun? Arkadaşlar belki bilenleriniz vardır. Çok değişik ama kırmızı ve pembe gözler de oluyor. Evet, çok nadir gözüküyor.
Şimdi gözünü hangi renk yapalım? Kahverengimiz yok. Bence değişik bir renk yapalım. Lens gibi gözükebilir. Ben mavi seçiyorum. Mavi bence iyi bir renk göz rengine göre. Arkadaşlar yapıyoruz. Süremiz azalıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sıra saçına geldi. Dudağına kırmızı renk yapalım. Çok az kaldı.
Biliyor musun? Ne yaparım biliyor musun? Çorap giymeye terlik giymeye bak.
Evet arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimiz kahverengi, sarı ve kırmızı. Şimdi arkadaşlar yorumlar, şimdi yorumlara ne desem, yani yorumlar çocuk videolarında yorumlar açık olmadığı için maalesef yapamayacağım. Yani size fikirlerinizi alamayacağım. O yüzden de gözümü kapatarak karıştırıp bakacağım. Başlayalım. Arkadaşlar sarı çıktı. Hemen saçını sarı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bitti. Şimdi sıra gösterme zamanı. Büyüten geldi. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu tür videoları daha çok istiyorsanız lütfen söyleyin. Yani yorumlar açabilirsem bir deneriz. Bu tür videoları istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Çünkü çok beğeni alırsa, yani yorum olmayacağı için beğeni çok beğeni olursa bu tür videoları daha çok çekerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.